Bu gördüğünüzde Söğüt Forte. Söğüt Forte'nin özelliği nedir? Kemik erimesi, kıkırdakların deformasyonu, eklemlerin yeterli ve kaliteli sıvı salgılayamaması gibi rahatsızlarda, yani bunlar birbirini tamamlayıcıdır. Harpago, Boswellia, Söğüt. Söğüt'ün özelliği kemik erimesi, kıkırdak deformasyonu, efendim, eklemlerin yeterli ve kaliteli sıvı salgılayamaması. Eklem sıvısı azalırsa ne olur? Eklemler birbirini aşındırır. Dizde olsun, kalçada olsun, ayak bileğinde, el bileğinde, omuzda, nerede olursa olsun. Eklemler birbirini aşındırırsa burada kemiklerde kırılma meydana gelir. Bu kırılma sonucunda eklem fa- şey, kemik faresi dediğimiz bir olay olur. Yani kemik kırılırsa ne olur? Buradaki sinirleri, kasları, damarları Allah korusun kesebilir. Tahribat verebilir. Bu da ağır, ağır bir vaka. İşte bu tür rahatsızlarda Söğüt Forte birleşiminde söğüt kabuğunun, şu kabuğunun destilasyonuna elde edilen ekstraktı, at kuyruğu ekstraktı, ısırgan ekstraktı gibi on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir. <clears throat> Kemik erimesi, bel fıtığı gibi eklem kıkırdaklarında böyle bazıları yürürken takır tukur eder. Onun eklem sıvısının azaldığını gösterir. Böyle yürürken kişinin eklemleri ses veriyorsa takır tukur, onların mutlaka bunları kullanması gerekir. Ama şöyle bir durum, eğer ki eklem sıvısı azalıyorsa neden azalıyor? Karaciğerden yeterli ve kaliteli kan gel kan geliyor ama kanın kalitesi yok. Karaciğer mutfak gibi. Mutfağa girdiniz, helva yapacaksınız. Ne lazım? Yağ, un, şeker, ateş, tava vesaire vesaire.
Un, şeker.
Karaciğer de kan yapacak. Omurilik de kan yapıyor karaciğerde. Kan yapabilmesi için ne gerekir? Bağırsakların vitamin, mineral, enzim vesaire vesaire absorbe etmesi gerekir. Bağırsakta sorun varsa karaciğerde sorun var. Karaciğerde sorun varsa bütün organlarda sorun var demek. Eklem sıvısının kalitesinin azalması kanın kalitesinin düşmesine bağlı. Kansızlık. Bunun sebebi karaciğer. Karaciğerdeki problemin sebebi bağırsak. Bu nedenle bu tür olaylarda, rahatsızlarda eğer ki karaciğerde yağlanma varsa iksir kullanmak gerekir. Çok ilerlemişse enginar kullanmak gerekir artı. Eğer bağırsaklarında sorun varsa aloe vera jel kullanmak gerekir. Yani Sadece Söğüt Forte ile tedavi olunmaz mı? Olunur. Ama o zaman süreç uzar. İyileşme sürecini hızlandırmak için komple set kullanmak gerekir. İksir, aloe vera jel, Harpago Forte, Söğüt Forte, kemik çayı, duruma göre romatizma ise romatizma çayı. Kişi bunları kullandığında dört ay, beş ayda hiçbir rahatsızlık kalmaz. Yani her türlü rahatsızlığın iyileşmesi mümkün. Önemli olan doğru yerde, doğru zamanda doğru bitkiyi kullanmak.